Merhaba arkadaşlar, Triton TV'ye hoş geldiniz. Ben Ali, Antimatter Chemistry modunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi bir önceki bölüm <coughs> şu Nether Star peşinde koşmuştuk. Hemen bir bakalım. Bu var ya, deli gibi enerji yakıyor arkadaşlar. Buradan şimdi ben çıkanları toplamış 13 tane Wither kristalimiz olmuş. Gayet güzel. Bunları ben bir şu Loot Fabricator'da bunu bir remove it, Nether Star'a dönüştüreyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık Nether Star üretmek için bu arkadaşımızı kullanabiliyoruz. Şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Tamam, bu Dimensional Builder yapacağız ama bizim aynı zamanda Dragon Data Model'e ihtiyacımız var. Bunu yapmıştık. Şuradaki Draconium yapabilmemiz için bunun tek yolu Draconium Dust'ı Pristine Ender Dragon Matter'dan bulacağız. Şimdi Ender Dragon Data modelimiz de şu anda boş. Ne yazık ki. Bunu en az 6 tane Ender Dragon öldürerek toplayabiliyoruz. Bunu şu şekil alacağız. Bu birinci işlemimiz. İkincisi şöyle bir şey çıkmış arkadaşlar. Dragon kabuğu. Bununla zırh yapılabiliyor. Ve full set yaptığınız zaman şöyle göstereyim size. Neymiş? O full set yaptığınız zaman deli gibi kullanabiliyorsunuz. Ve bunun içine dragon öldürdüğümüz zaman düşüyor galiba bunlar. Ya da şu dragon materyalinden yapılabiliyor arkadaşlar. Şimdi bizim bunu geri çağırmamız için bunları bir alalım. 13 tane daha geldi. End kristaline ihtiyacımız var. End kristal aynen. Bunun için bize glass pane lazımmış. Camımız var mı? Var. Bizim toplam 6 tane daha dragon öldürmemiz lazım. Şimdi kaç tane yapabileceğiz acaba end kristal? End kristal. Pıt. Şöyle 8. Şu 9.'yu da yaptık ama bu bizim işimize yaramaz. Data model yaparken işimize yaramaz. Yalnız buradaki enerjiyi bu yiyor. Deli gibi enerji çekiyor arkadaşlar şu. Biz bunu şimdilik kapatalım. Buradan mı geliyor bu? Ha. Şimdilik kapatalım da biraz enerji dolsun. Biz de gidelim End'e şu dragonlardan biraz parçalayalım. Şu end kristal yaparken neyim eksik kaldı benim? Sadece cam eksikmiş aslında. Dur bakayım. Hayda.
Glass. Şimdi şöyle yap. Şöyle yap. And dal. 3 tane daha çıkar mı? 1, 2. Hayda. Bu sefer de Ghast gözyaşımız bitti. Tamam, sıkıntı yok. Bunları falan toplarız. Şu data modeli ben bir bırakayım. Wither data modelimizi bıraktık. Şimdi şu arkadaşı alalım. Bu bize lazım. Bize bir tane ok lazım. Aslında düzgün bir tane ok yapaydık. İşimiz rahat olurdu. Bu ne? Questbook. Şunu at, şunu at, sandığı at. Suyu at. Şunlar kalsın. Hatta bunu da at. Şu çantamızın içinde bir şey var mı acaba? Çantamız boş. Sıkıntı yok. End kristallerimizi aldık. Yemeğimizi aldık. Dragon kesmek için herhangi bir eksimiz var mı? Var. Oka ihtiyacımız var. Atom oku var. Bunu bir kullansak. Şöyle biraz da ok alalım yanımıza. 64 tane bizi keser. Diğer zamazingoları patlatırız. Artık jetpack'imiz de daha hızlı. O zaman haydi End'e. Şimdi End'e geldik. Bu Dragon'u yeniden diriltmemiz lazım. Hadi bakalım. Şu 1. Şu 2. Şu 3. Bu da 4. Tamam. Şimdi Dragon tekrardan bir gelsin. Kuleler bir oluşsun. Biz de bu arkadaşı tekrar bir keselim. Bakayım. Tamam, yeni kuleler oluşuyor. İlla data model elimizde olması lazım. Tamam. Dragon. Geldi mi tekrar? Tamam. Daha tekrar geldi. Anam. Şöyle gece görüşü de açtım. The End again. Gece görüşü bir kapatayım. Bu da gitti. Bu da gitti. Bu da gitti. Tamamdır. O arkadaşa yetişmedi. Tamamdır. Şimdi kapalı olanlar kaldı değil mi? Artık bu konuda daha tecrübeliyiz herhalde. Şöyle. Uçur. Adam da bize ateş ediyor.
Dur. Hop şöyle bir kaçalım. Sonuncuyu da uçurmuş olduk. Gel bakalım Dragon kardeş. Hemen bir karnımızı da doyuralım. Bu hiç inmiyor muydu yere? Ha, şimdi iniyor. Bu yere indiği zaman kaçırmamamız lazım. Spamlayalım biraz. Tamam. Canını çeyreğini aldık. Aslında sağlam bir okumuz olsa var ya. Bunu çok rahat indiririz. Aha, ne yaptı? Böyle gayet yarıya kadar düşürdük. O zaman biz bunu 4 inişte hallederiz. Aha. Sen kimsin ki bana saldırıyorsun? Aha. Ok, dediğim gibi sağlam bir okumuz olaydı. Bununla bu kadar uğraşmazdık. Ah. Hadi oğlum. Tüh. Az kaldı az. Sıkıntı yok. Hemen biraz daha karnımı doyuracağım. Bugün bol bol dragon keseceğiz arkadaşlar. Oo, güzel vurduk. Aha, indi. Tamam. Bu dragonu da burada halletmiş olduk. Ne düştü? Düşenleri bir alayım. Dragon kalbi düştü. Bu dragon kabuklarından düşmedi mi acaba? Aa, düşmüş. Bir tane düşmüş ama. Bir tane çok az değil mi ya? Tamamdır. Dragon kalbini de aldık. Bir tane düşmüş. Dimensional. Tamam, gelin gelin. Tamam. Alın. Aha, öldürecekler. Hemen bir uçalım.
Yumurta aşağı gelmiş. Ne garip. Bunu da bir indirdik. Şimdi data modelimizde 5 tane kaldı. Tamam, sıkıntı yok. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ne yazık ki bugün dragon peşindeyiz. 1. Kabuktan başka yok muydu ya? Onun setini yapacaktım. Bana 24 tane kabuk lazım. 2, 3 ve 4. Hemen karnımızı doyuralım. Bir inelim. Jetpack kontrolü yapalım. Daha fazla enerjisi var. Sıkıntı yok. Yeni dragon tekrar bir kendine gelsin. Ben bunları erkenden kırsam olur mu ya? Şöyle. Tamam. O zaman şöyle. Tekrardan geldi mi? Tamamdır. Dragon tekrar geldi. Şöyle. Tamam, sen beni bırak. Bu okun yamuk gitmesi beni benden alıyor. Tamamdır. Oha, nasıl yamuk gitti gördünüz mü? Bu da gitti. Bizim daha fazla kristale ihtiyacımız olacak. En azından bir tane basic modele çevirmemiz lazım. Değil mi hepsi? Hepsi bizlere ömür. Böyle bir karnımı doyurayım tekrar. Yalnız gelişine bir tane güzel çakmışım galiba. Enerjisi bayağı düşmüş. Yaklaştırmıyor ki yanına. Ha, beni öldürecek. Dur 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 dur. Şöyle bir uzaklaşalım. Muhakkak ki yere gelecek. Tamam, gidiyor. Daha iyi bir jetpack her zaman. Tamamdır. Yine yarıya yaklaştırdık. Yakalayamıyorum çünkü. Gayet hızlı gidiyor. Acaba şu dragon kabuğundan seti yaparsak. Bak gördün mü? İlla burada ok atmamız lazım aslında. Oklarımı da çok harcamak istemiyorum diyeceğim ama zaten buradan itibaren şansımız bitiyor. Gel. 3 tane kristalimiz kaldı.
Buna biraz haste bassak mı kılıca? Hız. Biraz haste basalım kılıcımıza. Seti full tamamlamak istiyorum. Dragon kabuğundan seti ki sınırsız uçma alabileyim. Hiç böyle jetpack'e falan ihtiyaç kalmadan. Tamamdır. Bir tur daha kestik. Bir tane daha yumurta çıktı. Gayet güzel. Şunu bir al. Ve kızan bir Enderman yok herhalde. Bu arkadaşı almamız lazım. Buradan geçmeden. Gerçi geçtiği zaman da benim dünyaya geri geliyor. Bak kızdı bir tanesi. Tamamdır. Dragon kabuğu. Yine bir tane. Bunları bir toplayalım. Güle güle çocuk. Arkadaşlar bir rahat bırakın beni. Şöyle bir aldım. Zaten ölecektik de. Şimdi bunları bir at. Böyle bir bırakalım. Şimdi bize biraz daha gaz gözyaşı lazım arkadaşlar. O yüzden önce bir Nether'ın yolunu tutalım. Kılıcımıza hız basabilir miyiz? Onu da deneyeceğim. Jetpack'in durumu ne? Fena değil. Var mı Gast? Spawn olmuyor musun sen? Bayağı zaman aramasak var ya. Çılgınlar gibi burada spawn olurlar. Gerçi bu gözyaşını yapmanın başka formülleri de vardır. Heh. Abi. Kerem abi. Kılıcımızda ganimet var. Tamam, iki tane daha düşürdük. 3, 5 taneyle dönersek 2 dragon daha keseriz. Dragon kesmelerin hepsini bu bölüme yetiştiremeyeceğiz herhalde. Çünkü beklediğimden yavaş gidiyor. Oğlum. Gast Bey. Gast Bey. Bu taraflarda spawn olmadınız mı? Ben zaten bu taraflara gelmemişim daha önce.
Kale tarafında çok spawn oluyordu bunlar. Burada bir kale var. Aynen, Blazer'ı bak kestiğimiz yer. Aa, abi normalde var ya, iş yaptırmazlar. Bana burada bu kadar gast gelir ve iş yaptırmazlar. O derece çok olurlar yani. Şunu bir aç. Çok şükür ya. Unuttum ya şeyi. Gece görüşümüz vardı bizim. Açalım. Aha. Pes ettin. Ha, şu taraftasın. Gördüm. Seni gördüm. Tamam. 4 tane oldu. Hadi oğlum bir tane daha. Bunun belli spawn olduğu yerler var büyük ihtimalle. Mesela bu lav üzerlerini aramamız çok saçma mesela. Onu da biliyorum. O yüzden şöyle gidelim. Aha. Sesini duydum. Neredesin? Nereden geliyor bu ses ya? Ha, şurada. Sanki haritada şurada bir yerde gördüm. Aynen. Hiç bunlara vurmamamız lazım. Aha, bir tane daha spawn oldu. Kılıcımızla vuralım ki. Bak. Daha fazla düşsünler. 5 oldu. Jetpack'i de hızlandırmak istiyorum artık. 6 oldu. Tamam, 6 beni şu anda keser. Soul Sand Portal. Portala doğru bir yolumuzu alalım. Büyük ihtimal dediğim gibi bazıları bunların bölüm arasına kalacak arkadaşlar. En az bugün 2 tane daha keselim de. Dragon. Sonra şu data modeli çalıştırması bayağı sıkıntı. Bak. Aa, bunlar buraya gelmişler. 6 tane daha olmuş. Süper. Bir dakika. O zaman her şey değişebilir. Şimdi Dragon Scale. 20 mi? Yapma. Nasıl 20 ya? Daha fazla olması lazım. Şimdi End Kristal.
Şöyle 5 tane daha yapabildik. Tamamdır. Ben biraz daha ok alacağım. Şöyle biraz daha ok alalım. Tamamdır. Hatta şuradan biraz daha destekleyeyim ben bunu. Tamamdır. Şimdi kılıcımızı hızlandırmak için modifier'ı var mı? Bir tane var. Sharpest'ır zaten. Tamam. Redstone deneyeceğim. Şöyle. Vurduk mu ses gelsin. Şöyle. Tamamdır. Tık tık tık. Enerji stoklarımız artsın. Abi Dragon'dan sevmiştim ya daha fazla diye. Sen azmış. Bu manyulinleri de buraya atayım. Başka sağına soluna kaybolmamış mı acaba? Yok. Belki ilk kestiğimden. O zaman kestikçe geri dönüp bakmak lazım. Şu Night Vision'ı bir kapat. 1, 2, 3, 4. Buradaki XP'leri ben bir toplayayım da. Bunlar yazık. Yaban olmasınlar. Spawnlar başladı. Ben öncelikle gideyim. Bunları bir kırayım. Tamamdır. Ondan sonra ver abi yayımı. Oha. Çok feci bir saldırı yedim. Hemen karnımı doyurayım. Ölmemek için bunları bir uçur. Şunu bir uçur. Bunu bir uçur. Sonuncu mu? Sonuncu. Sonuncuyu da kestik. Ben yine de ok atışlarına devam edeyim. Abi bu ok niye bu kadar yamuk gidiyor ya? Ve o kadar az can götürüyor ki.
Tamam, yarıya indirdik gene. Yarıya indirdikten sonra sıkıntı yok. Yok, bizim düzgün bir tane yay yapmamız lazım. Hiç olmadı normal yaylardan birine enchant basalım. Şu dragon kabuklarından düşsün artık, sıkıldım. Vur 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 vur. Tamam. Gene bu sefer dıştayken öldürsem daha fazla dragon kabuğu düşürebilir miyim? Diyeceğim ama yine üstündeyken ölecek. Tamam. Bir tık daha kestik. Bunları bir toplayayım. Aha, Draconium Dust düştü. Vallahi Draconium Dust düştü. Tamamdır. Bunu bir alalım. Dragon kalbi bize çok lazım. Kaldı 3 tane çocuklar. Bir tane daha kesmelik malzememiz var. Tamamdır. Bunu da aldık. Buraya düşenler var mı? Enderman peşimi bırak. Gelin la gelin hadi. Bunları bir öldürelim. Tamam. Tamamdır. Şimdi şu şeyi bir gidip kontrol etmek istiyorum arkadaşlar. Yeni kabuk düşmüş mü? Bak XP'ler falan buraya geliyor çünkü. Burada başka yok. Acaba Deep Dark'a gidiyorlar mı? Bak, Draconium Dust bulduk. Gayet güzel. Bu sefer hiç düşmedi. Abiler biz bu data modeli yapacağız. Başka çare yok. Data model olmadan ilerleme kaydedemiyoruz. 1, 2, 3, 4. Hemen. Karnımızı doyuralım. Bunlar oluşmadan patlatabiliyoruz mu? Neyse hiç riske girmeyeyim. Şu zırhları bir uçuralım. Yine aynı taktik. Tamam. Tamam. Bu da tamam. Hemen başlayalım biz.
Kardeş. Bizim olayımız başka sende. Bana saldırıyor, görüyorsun değil mi? Bu da gitti. Bu da gitti. Bu da gitti. Ve sonuncuyu da patlattık. Şimdi gel neredeysen. Ben yine de oklayacağım. Az da olsa canını götürüyor. Gidiyor bu Ender'den. Tamam. Bayağı bir kestik. Yemek yiyelim. Canımız bayağı az kalmış. Çok da uzaklaşmayayım ortadan. Sen daha vurduk. Sen daha vurduk. Nereye fırlattın topu? Arkadaş. Böyle koşu yoluna. Hoppa. Hadi inin. Aynen. İndiği zaman daha fazla canını götürebiliyoruz. Tamam, bununla beraber 2 tane kalacak. 13 yani. Ama artık onlar da bölüm arasının işi arkadaşlar. Çünkü bayağı uzun oldu. Aha, içine sıkıştım, öldüremedim. Tamam. Bir yumurta daha düştü. Aha bak. Bunlardan. Draconium Dust. Tamamdır. Süper. Şunu da bir alırsak. Süper. 11 tane. Tamam. Bizim işimizi bitirdi. Kısa günün kârı arkadaşlar. Bu arada hala 2 tane var. Şunları bir at. Tamamdır. Şu şeyi çok merak ediyorum arkadaşlar. Draconic Dragon Scale. Süper. Şimdi şu chest plate. Şu pantolon. Şu ayakkabısı. Şu da şapkası. Tamam. Tık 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 tık.
Hoppa. Ve gördüğünüz gibi bize sınırsız uçma veriyor. Muhteşem oldu. Tamam, artık ben şimdi bölüm arasında 8 tane daha benim şeye ihtiyacım var. Bunu bir at. Bunu bir at. Şu jetpack'i ben yine elektriğe bağlayayım. Ne olur ne olmaz lazım olur. Zırhımız zaten full. Şu ayakkabıları bırakalım. Zırhımız çok kalite oldu. Karnımızı doyuralım. Gideceğim. Şey lazım. Neydi? Nether Star. 8 tane daha Nether Star lazım. Sıkıntı yok. Şu arkadaşı çalıştıracağız arkadaşlar. Nether Star toplayacağım. Sonra gideceğim gözyaşı toplayacağım. Ve gayet hızlı uçabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Gideceğim gözle şey de toplayacağım. Gözyaşı da toplayacağım. 2 tane daha Dragon'u yapıp arkadaşlar modeli hazır hale getireceğim. O zaman beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.